Bir müzede turnike koymuşlar. Bu turnikeden her bir kişi geçtiğinde bir çeyrek dönüyor arkadaşlar. Bir de şuna dikkat edelim. Ee, şekil bir ve şekil iki var. Yani burada A kişi geçmiş. Sonra B kişilik C tane grup geçtiği söyleniyor. Ve kaldı en sonki pozisyon bu. Şimdi ben bir kişi geçirmiş olsam sarı bakın yatay olur. iki geçirmiş olsam sarı dikey olur. üç geçirmiş olsam sarı yatay olur. dört geçirmiş olsam sarı dikey olur. Buradan anlamamız gereken ifade şudur. En son A artı B çarpı C'nin tek olduğudur. Çünkü yatay pozisyonda kalmış. Şimdi yani o zaman burada hemen şunu işaretleyelim. birin doğru olduğunu anlayalım. Devam ettiğimizde bakın şimdi bu tek. Ben bir de böyle bir kodlama öğreteceğim size. Tekleri bir, çiftleri sıfırla göstereceğiz. Şimdi yani burası bir ise eğer hangi durumda şu ifade bir olur ona bakacağız. Mesela burası sıfır olsun, burası bir olsun. Ve hatta şöyle yapalım. A, B, C diyelim. A sıfır, B bir. Bakın çarpım eğer bir ise ikisinde bir olması gerekiyor. Eğer burası arkadaşlar bir de burası sıfır ise burada ise iki tane farklı durum olacaktır. Burası bir olur. sıfır bir olma ihtimali var. Burası bir olur. Buranın bir sıfır olma durumu var. Bu üç durumda da nedir? Bakın hep tek olur. Çünkü şurada tek vermişti bize. A artı B artı C tek sayı olduğu söyleniyor ikide. Şimdi bakın şurayı toplayalım. Çift sayı. Burayı toplarsak çift sayı. Burası çift sayı. Şimdi A artı B artı C'nin tek sayı olduğu patladı. A, B, C çift sayıdır diyor. Bütün çarpımlar sıfırdır. Yani çift sayı yapar. Bütün çarpımlar sıfırdır. Çift sayı olur. üç doğrudur. Doğru cevap Denizli.